Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız. İsteyenler gelebilir. Arkadaş isteği atabilir ama çok az kişi atsın. Olur falan. Önemli birisiyle arkadaş olmaya çalışın falan olur. Bu çok az oynanan bir oyun ama çok seviyorum. Ve güzel. İlk oynadığımda hiç güzel değildi. Hadi. Geldim hemen. Şöyle altta değil. Kulağınız biraz çok ses olabileceği için kısacağım. Kulağınıza çok ses gelmesin. Çok sesli de ben ama sesine dayanabiliyorum. Açma, açma, dur dur dur, ben de gideyim. Ha, dur dur, aç. Aç ya da Sonic X'e yokmuş. Sonic X'e süper. Süper Sonic X'e yokmuş. Orada mı çocuk? Bakayım. Orada değil. Nerede ya bu? Alo, neredesin? Orada mı? Orada. Kaç kaç kaç. Run 2 mu? No, run 1, run 2. İspiyonlu Grandpiece'im. Benim arkamda mı? Aa, benim arkamda. İspiyonlu Grandpiece'im. Nani nani İspiyonlu Grandpiece'im. Kaç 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 kaç. Bu video ne zaman yüklenir bilmiyorum. Yani, tabii erken yüklenir ama şey olur. Hiç kimse bu kanalı sevmiyor. O yüzden çok az izlenmeye gelir. Tabii sen biraz daha çok video atmamı istiyorsan bildirimleri aç, abone ol ve like at. 100 abonede bir şey yapacağım ama 100 abonede söyleyeceğim. Merak ediyorsanız hemen 100 abone yapın.
Ben bir keresinde burada kalmıştım. Bir daha deneyeceğim. Bir keresinde burada kalmıştım. Onu deniyorum. Hoca hoca ah. Bazenleri böyle olabiliyor. Biraz Sonic X'e oyun oynatalım. Sonic Exe. Exe bebiş. Bebiş. Bebiş Exe. Bebiş Exe. Gel bir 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 bebiş Exe. Beni kovala bebek Exe. Öldüm. Neyse. Bence bu oyundan çıkarım. Biraz sıkıcı olmuştur. Oyunun ismini göstereyim. Vamp Super. Dur oyunun ismine bakalım. Vamp Super Sonic Exe in Area 51. Mesela başka bir oyun olabilir. Nasıl bir oyun? Ha, ben bu oyunu oynarım. Demon Slayer <laughs> kılıcı var zaten. Ben de Demon Slayer karakteri yaptım. Bu sütüne münike. Hadi zıp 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 zıp. Neredesiniz adamlar? Noob Bey. Lan. Bazenleri prolar oluyor. O yüzden hemen ölebiliyorum. Hadi hadi. Bir aşağı gelmiyorlar ki. Bak bak. Onu kovalıyor. Beni görmüyor musun? Şimdi birisi beni gör. Biraz da oynayayım da ondan sonra çıkarız. Başka oyuna gireriz. Kaçtı lan. Hadi hadi zıpla. Oha. Biraz Ben sinir ettim. Benim bir iyi olduğum bir oyun nasıl geldi aklıma. Neden bunu ilk oynatmadınız? Güzel diye. Sonra sakladım. Oyunun ismi bu. M Pujas Gente Simulator. Yani videodan sonra oynarsınız. Belki bana da rastlarsınız bu arada. Abi Robux demeyin. Abi Robux'um az. Telefondan oynuyorum. Robux atmayı bir de bilmiyorum. Gösteririz diyorsanız şey. Gösteririz diyorsanız kanalınızın ismini yorumlara yazın. Ben de bakarım. Nasıl telefondan yapıldığını. Kalkanlılara vurulmadığı için böyle oluyor. İyiyim bu oyunda bir de. Bu kızdan intikam. Sen benim kıyafetime mi giyinirsin? Çağırırım beni. Evet, çok güzel yalan. Gultes 666. Gultes 666. Çok güzel yalan. Madem Gultes 666'sın, beni hackle de göreyim mal. Göreyim. Hadi gel. Gel çocuğum. Aşağı düştü. <laughs> Zaten. Şimdi pro havalar neymiş? Abi yalnız bu gerçekten bu hile açmış ya. Bu kadar pro olamaz yani. Hileci sizden intikam. Seni döveceğim hadi. Hadi. Gultes 666. Hile bana ne? Ben iksir kullanmadan dövüşüyorum. Pro bir oyuncu olduğum için düşmedim aşağı. Hadi hadi gel. Ya gel gel. Anlamıyor musun yani?
Al. Sen de. Neyse. Ha, gerçekten güçlüsü 666 değilmiş. Gel lan. Osmanlıyım ben lan. Punk punk. Osmanlı gibi dayak attım, herkes uçurdum. Ama ben de uçurdular. Zaten benim şeyim puanı fazla. Şansa böyle oluyor. Yoksa ölürdüm. Şimdi ha! Çok uzaklara attım onu. Hadi iksir alalım. Bu ne? Aldım. Küme mi yapıyorsunuz? Ben kuş yuvasına gönderdi. <laughs> Lan kaç. Siz de ne korkakmışsınız ya. Böyle erkek olmuş işte. Anca korkaklık yapıyor onlar da. Gördünüz mü? Bak bu çocuk. Bundan korkmuyor da benden korkuyor al. Ben seni bir düşürürüm. Ben seni bir düşüreceğim. Neredesin? Sen ne her yerini kırmaya gel. Bazenler olabiliyor. Başka bu o çok oynadığım oyundan da ulaşabilirsiniz. Şansa denk gelir. Çok az oynanan oyunlarda. Bak Super Sonic'te denk gelebiliriz. Kuku oyununda da denk gelebiliriz ama o çok kasıyor. Noob vs Pro'da zaten geliriz. Arkadaşlar. Şu anda gelmeyiz. Şu anda geliriz. Bir kişi var çünkü. Bu oyunda da geliriz. Ama ben bu oyunda iyi değilim. Hemen öldürmeyin beni. Video bitti. Bay bay. Nasıl kapatılıyordu? Şuradan mı? Yanlış.